Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Allah Celle Celaluhu'ya binlerce ve ağaçtaki yapraklar kadar ve yağmurun damlaları kadar Allah'a hamdolsun. Ve yine Hazreti Habibullah'a ve Fahri Kainat'a Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme de binlerce salat ve selam olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizler kendi ümmeti ve bizleri kendi ümmeti olarak inşallah layıkla bir ümmet oluruz. Kendisi bizleri inşallah kendi şefaatine nail eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizlere ulaşan hadislere göre aziz Müslümanlar şekli siması nasıl biriydi? Nitekim bizlere Peygamber Efendimizin şemaili, Peygamber Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yüzü nasıl idi? İşte bizlere Peygamberimizin terbiyesi altında yetişen övey oğlu Hind bin Ebu Hale Resul-i Ekrem'in şemalini şöyle tasvir eder. Allah'ın elçisi iri yapılı ve heybetliydi. Yüzü ayın on dördü gibi parlaktı. Yani hani ayın on dördün o ay, ay çıkar ya, işte o ay nasıl ki bütün her yeri aydınlatıyor, işte Resul-i Ekrem'in yüzü ay gibi parlardı aziz Müslümanlar. Uzuna, uzuna yakın orta boylu, büyükçe, büyükçe başlı, saçları hafif dalgalıydı. Saçı bazen kulak memesini geçerdi. Rengi nurani, beyaz, alnı açık, kaşları hilal gibi ince ve sıktı.
Burnu ince, hafifçe kavisliydi. Sakalı sık ve gür, yanakları düz, bütün organları birbiriyle uyumlu olup ne zayıf ne de şişmandı. Göğüsü ile iki omuzunun arası genişçe, mafsalları kalıncaydı. Bilekleri uzun, avucu genişti. Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem. İşte aziz Müslümanlar, Resul-i Ekrem böyleydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yürürken aziz Müslümanlar ayaklarını yere sert vurmaz, sakin fakat hızlı ve vakarlı yürür. Meyilli bir yerden iniyormuş görünümü verirdi. Evet. Evet aziz Müslümanlar. İşte vakarlı yürür, meyilli bir yerden iniyormuş görünümü verirdi. Bir tarafa döndüğünde bütün vücuduyla dönerdi. Konuşmadığı zaman daha çok yere doğru bakar ve düşünceli görünürdü. Arkadaşlarıyla yürürken onları öne geçirir, kendisi arkadan yürürdü. Yolda karşıladığı kimselere önce o selam verirdi aziz Müslümanlar. İşte Resul-i Ekrem, Fahri Kainat, Habibullah böyle biriydi. Evet aziz Müslümanlar. İşte Nechül Enam denen bir kitapta birkaç beyitle bizlere şöyle söylüyor. Ne kurtu daifu ne dahmu daif. İşte Resul-i Ekrem ne fazla şişman, ne fazla zayıf, ne fazla uzun, ne de fazla kısaydı. İşte orta boylu, işte uzuna yakın biriydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin bir özelliği başka bir kitapta bahsedilir aziz Müslümanlar. Onunla birlikte yürüyen her ne kadar uzun biri var ise Resul-i Ekrem'in yanında omuzlara kadar gelirdi. Yani Resul-i Ekrem'in boyu böyle bir yapısı vardı. Her ne kadar uzun boylu biri kendisiyle birlikte yürüdüğü zaman saygıdan dolayı işte kendisiyle sanki omuzlardaymış. Sanki Resul-i Ekrem'in omuzuna kadar geliyor bilir, gelir e, omuzlara kadar geliyordu Resul-i Ekrem'in sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem böyle biriydi. Nurani ve yüzünün nurlar içerisinde olduğu ve çok anlamlı ve heybetli ve tebessümlü, insanlara baktığı zaman aziz Müslümanlar, ey insanlar, tebessüm içinde bakardı. Hiçbir zaman alnının çatısının ortasını hiçbir zaman kırmazdı. Biriyle konuştuğu zaman tebessümlü bir şekilde kendisiyle konuşur ve kendisini nida ederdi. Yumuşak sözlü ve hoş bir şekilde ve o şekilde arkadaşıyla, dostuyla ve insanlara hitap ederdi ve o şekilde onları çağırırdı. Bağıracak, çağıracak herhangi bir söz, herhangi bir ifade kesinlikle yapmazdı. Ne kadar arkadaşları, dostları, ashab-ı kiram ne kadar yanlış yapsa da yapsın, kesinlikle öyle e, yumuşak bir şekilde, yumuşak bir dille kendilerine e, yanlışın olduğunu kendilerine söylerdi aziz Müslümanlar. İşte bizler bundan ders çıkartmalıyız aziz Müslümanlar. Böyle bir Peygamberimiz, Fahri Kainat, Allah bizleri kendisinin ümmeti kılmış ve Resul-i Ekrem nurani yüzlüydü. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şe'nuhu bizleri de nur yüzlü ve Resul-i Ekrem'in şemaliyle şemal şekillendirsin. Resul-i Ekrem'in şemailiyle bizlere şekil versin. Resul-i Ekrem Habibullah'ın, Allah'ın kendisine lütfettiği o güzellikleri Allah bizlere de nasip etsin. Bizleri layık görerek bizler layık olmaya çalışmalıyız. Kendisine layık olmaya Çalışmalıyız ki Allah bizleri de layık görüp bizleri o şekilde, o şemail ile şekillendirsin. Evet aziz Müslümanlar, Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu bizleri Habibullah'ın şefaatine nail kılsın. Bizleri Habibullah'ın o zor günde, o dehşetli günün, o dehşetli gününde, bak ki o gün kıyamet günüdür, bizlere yardım eylesin. Allah Celle Celaluhu ve Celle Şenuhu yüzlerimizi nur ve bizleri Habibullah'ın nuruyla nurlandırsın. İnşallahü Teala.